Ergün Diler, Mesaj. Başkan Obama çıktı, açık açık konuştu. Amerika'nın zayıfladığı ve düşmanlarının güçlendiğine yönelik söylemler siyasi palavradır. Amerika dünya üzerindeki en güçlü ulustur, nokta. Önemli konularda kimse liderlik etmesi için Pekin veya Moskova'ya bakmıyor, bizi arıyorlar. Bu kadar mı? Değil elbette. Ekonomik kurallar değişmeli. Finansal krize gıda pulu alanlar değil, Wall Street'teki ihmalkarlık yol açtı. Ücretlerin artmamasının nedeni göçmenler değil, şirketlerin yönetim kurullarında alınan kararlardır. Offshore hesaplarıyla vergi kaçıranlar elbette bu konuşmayı izleyen ortalama aileler değil. Amerika Başkanı sermayeye, yani kendi sistemlerini kuranlara savaş açıyordu. Adaletsizliği getirenler artık daha fazla yaşayamayacaktı. İçeride genç ve yakışıklı bir patron da bu adaletsizliğe vurgu yapıyordu son zamanlarda. Adeta solcu olmuştu. İnanılır gibi değildi. Değişimin nedeni olacakları bilmesiydi, mecburiyet yani. Olaylara geniş olarak bakmayı unuttuğumuz için her olup biteni küçük mercekle inceliyoruz. Sultanahmet'teki saldırıda Obama'nın patronlara meydan okuması da, Çin ve İran'ın kaybedecek olması da hesabın içindeydi. Washington doları anavatanına davet etti. Bu artarak devam edecek. Üretim düşeceği için petrole ihtiyaç kalmayacak. Dev üretim merkezi olan Çin de ucuz olmasına rağmen petrolü kullanacak alan bulamayacak. Bunun keyfini çıkaramayacak. Petrolü 150 dolara çıkaran şimdi fiyatı 30 dolara indiriyordu. Dünya eylem planı buydu. Çin'in üretip sattıkları artık pazarlarda yer bulamayacaktı. Amerika, yani Çin'in en büyük müşterisi bazı kalemleri kendi üretecekti. Çin ve Japonya gibi ülkeler artık ürettiklerini rahat rahat satamayacaktı. Üretimi düşüreceklerdi, içeride sıkıntı yaşayacaklardı. İhracat fazlasından doğan fazla dolarlarını Amerikan bankalarına gönderemeyeceklerdi. Çünkü Washington artık bunları istemeyecekti, ihtiyacı kalmayacaktı. Amerika küresel masraflarını kısarak Uzak Doğu'yu, yani sıçrama hazırlığı yapanları yere serecekti. İran'da işbirliği içinde olduğundan dolayı büyük zarar görecekti. Robot ritminde üreten ve satan ülkeler sarsılacaktı. Para elden gidince de Orta Doğu ve Afrika'da siyasi operasyonlara kalkışamayacaklardı. Zaten Washington parayla siyasi sonuç doğuracak bir operasyon yapıyordu. Orta Doğu'da sınırlar tamamen değişecekti. Bunu görmeden PKK kartına, DAEŞ kartına bakmak bir şey ifade etmezdi. Bankaları, finansal sistemi elinde tutan bazı aileler büyük zarar görecekti. Paralarını saklasalar da koruyamayacaklardı. Geçen gün HSBC'de hesabı bulunan ünlü Türkleri yazdım. Arayan soran kıyamet, herkes merak ediyor. İsim vermediğim için de bazıları ya bu kadar da değildir diyordu. Gerçekten bu kadar değildi. Çok daha büyüktü. Sadece ben yazmıyorum. Geçtiğimiz yıl HSBC'nin, yani dünyanın ikinci en büyük bankasının İsviçre'de balonu patladı.
HSBC'nin zengin müşterilerinin milyonlarca dolar vergi kaçırmasına aracı olduğu ortaya çıktı. Bizi ilgilendiren konu başkaydı. Bankada 3105 Türk'ün parası vardı. Açılan hesap sayısı 4584'tü. Bunların yatırdığı para 3,5 milyar dolardı. Tamamı Türk olmakla beraber Türk pasaportuyla açılan hesaplar bu rakamın sadece %41'ini oluşturuyordu. Sızan bilgilere göre buradaki en fazla para tek bir hesaptaki 263 milyon dolardı. Oysa çok özel dostumun verdiği listeye göre iş bambaşkaydı. Listedeki 21 iş adamı çok ama çok tanıdıktı. Listede 3 eski yeni medya patronu vardı. Öyle böyle bir para değildi hesaplarındaki. Eski bir medya patronunun burada tam 380 milyon doları vardı. Bir başka eski medya patronu ise bir hesapta 55 milyon dolar tutuyordu. Bilinen bir gazeteci ve baş yazar vardı. Yıllardır yazıları hiç okunmasa da hesabında 21 milyon dolar vardı. Eski genel yayın yönetmeni olan arkadaşının ise 14 milyon doları vardı. Karı koca gazeteciler vardı. Muhalif kimliğiyle bilinen ve hesabında milyon dolarlar olanlar vardı. Son zamanlarda aile içi sorun yaşayan bir ailenin reisi, oğlu ve eşinin de burada hatırı sayılır parası vardı. Kendisinin 115, eşinin 71, çocuğunun ise 56 milyon doları vardı. Çok sıradan biri olarak tanıdığımız bir hanımefendinin ise tek hesapta 23 milyon doları bulunuyordu. Nasıl oluyordu bunlar? Bir çift ise ayrı hesap açtırmış ancak koca karısından habersiz fazladan 310 bin doları kendi hesabına yatırmıştı. Oysa eşi ikisinin de aynı miktarda paraya sahip olduğunu düşünüyordu. Giyim kuşam işi yapan ve marka meydana getirip satmakla ünlü beyaz Türk muhalif bir aile ise kendi aralarında ailece hesap açtırmış ve 100 milyon doları buraya emanet etmişti. Gazetecilere ve patronlara tam olarak girmedim bile. Burada devletle sorunu olanlar koca koca servetleri oralara taşıyordu. Kimsenin de bilmeyeceğini düşünüyorlardı. Obama'nın dediği gibi sadece vergi kaçırmak için. Muhalif de olsalar, gazeteci de olsalar, patron da olsalar aslında bu ülkeye güvenmiyorlardı. Paraları oradaydı. Önemli bir Avrupalı banka her yıl 41 kişilik özel timini gönderir ve bizim patronların paralarına sahip çıkardı. Bürokrasiden gelenlerin parasına da. Daha buna girmedim bile. Dipsiz kuyu çünkü. Ama liste ortada. Sadece HSBC ayağı inanılmaz büyük. Yazıp yazmamak konusunda kararsızım. Dedikleriyle yaptıkları birbirini tutmuyor çünkü. Geziye çıkıyor, ülke elden gitti diyor ama parasına İsviçre'ye götürüyor. Ama parayı burada kazanıyor, garip değil mi? Sorunlu bir medya patronu 381 milyon doları yurt dışına çıkarırken burada büyük işlere imza atan sosyetenin tanıdığı, bildiği ve saygı duyduğu Musevi bir aile dışarıda 38 milyon dolar tutuyordu. Parasının büyük çoğunluğu Türkiye'deydi. Büyük bir beyaz eşya markasının ortağıydı ancak parasının küçük bölümü dışarıdaydı.
Ama ya bizim medya patronları? Herkesten önce zıplıyorlardı. Artık parası olan oyun kuramayacaktı. Dünyada yeni dönem başladı. Sınırlar paraya rağmen değiştirilecek. Orta Doğu hemen. Baronlar yenilecek ve siyasetin dışına itilecek. Para güven ve huzur arardı. Türkiye ise hiç bu limana yanaştırılmadı. Arap parası gelmesin diye. Oyun buydu. Terör bu işe yarıyordu. Görevi buydu. Bizim patronlar da paralarını dışarı kaçırır ama içeride siyaseti dizayn etmek isterdi. Yıllardır bu tiyatro böyle sürdü. Artık bitti. Arap da Kürt de bunların parası da petrolü de gelecekti. Büyük oyunu yöneten Amerika'nın da başka bir şansı yoktu. Burada sözü biz söyleyeceğiz. Amerika'da çekilmeden önce mıntıka temizliği yapmak zorunda. Çünkü biz Orta Doğu'yu Avrupa'ya devrettiğimiz zaman her türlü operasyonu taşıyacak kıvamdaydı. Bu nedenle rahatlıkla cetvelle sınırları çizdiler. Şimdi aynısını geri istiyoruz. Oluyor da. Avrupalı yakında buralara hiç inemeyecek. Küçük ölçekli derslerle Avrupa yere seriliyor. Terör güzel bir kılıf. Buraya kadar gelmemeleri için de ayağa kalkmaları engellenecek. Bize kalansa eski gücümüzü hatırlayıp hükmetmek olacak. Bazıları üzülecek ama durum bu. Paralarına da sahip olamayacaklar. Bu da benden mesaj. Türkiye'ye güvenen ve sığınan kazanacak. Ergün Diler, Takvim.